Merhaba arkadaşlar. Bu araç kamerası için dün de yeni aldım. Araç kamerası da A101 market. Bir tane kamera kaldı. Ondan aldım. Hafıza kart. Benim hafıza kart. Ondan aldım. Ondan sonra lastik basınç hava kaç derece gösteriyor. Onu da aldım beraber. Görüyorsunuz. Fiyatını, markası Piranha. Ondan onun fiyatı da yani ne kadardı? 89 böyle bir şey, 86 TL. Son bir tane kaldı, ondan aldım. Ondan sonra markası Samsung, Samsung, Samsung. Kaç GB? 64 GB bundan beraber. Çünkü kamera içinde kayıt olması lazım. Bu da lastik, hani sol tarafta yüksek, sağ tarafta alçak. Yani bakıyorum aynı mı farklı mı merak ediyorum. Bunu ölçüyorum, merak ediyorum. Mesela 30, öbür 35. Ha 35 eksi hava basınç yükseliyor. 35, 35. Aynı eşit olması lazım biliyorsunuz. Şimdi bunu neden aldım? Çok önemli. Hani araba kaza olunca şahit olması lazım ama şahit yok. Polis geliyor, bakıyor, inceleme yapıyor. Kim hata? Ben mi o mu? Mesela o araba makas. Adam makas, makas. O araba var ya. O adam makas. Adam kendisi yiyor. Ben de o anda durdum. Bas. Suçun o. Anladın mı? O da diyor yok ben. Sen benim arkama vurdu. Anladın mı? Polis bakıyor. Sen yanlış. Ben mi? Evet, sen arkadan vurmuş. Ben de mesafe bu. O hemen geldi. Ben o anda bastım dedim. O tartışma biraz zordur.
Ne yapman lazım? Kamera daha iyi. Araç kamera olsan sen çok rahat. Hiç kavga tartışma yapmayacak. Hani kavga ve tartışma olmayacak. Kim hatta ben mi sen mi? Benimki fark etmez. Kamera şahit var. Onun beraber rapor tutanak beraber edecek. Ruhsat fotokopi, araba ehliyeti fotokopi beraber bir tane tamam. Araba servise götürecek. Kamera kayıtı onu verecek. Bakacak o karşı tarafta suçtu. Bu araba masrafı o karşı tarafta. Ben de ödemeyecek. O ödeyecek. Çok rahat. Anladın mı? Ben şimdi bunu ilk defa yeni aldım. Bunu. Benim önceki araba kamera var. Benim arkadaşım kendi araba tamir, o güzel. Bu da araba aldım, kamera yok. Ben de bundan aldım, bakalım deneyelim. Yani bunun ilk defa aldım. Yani internette fiyatı çok yüksek. Bakalım. Bakalım bir araba. Bak araba kaza hemen yakalıyor. Kanı. Kamera HD 1080 parlak. Ondan sonra gece görüyor. Karanlık ama görüyor. Ses kayıt var. Arabada muhabbette ses kayıt var. Ama dedikodu yapmayacağız. <laughs> Ondan sonra araba sensör o da var. Hafıza kart var. Şimdi bakalım. Aha. Şimdi kamera. Bakalım içinde ne var. Tutucu. Şarj. Kılavuz başka yok. Boş. Şimdi bu araç şarj kamera takıp bunu takınca çalışacak. Bunu takacak kamera. Güzel olmuş ya.
Evet, evet. Şimdi hafıza burada. Bu da ses. Şimdi hafıza bunu alıyorum. 64. Taktı. Şimdi bunlar oturuyor ama önce bir şart takmak lazım. Deneyecek. Yani bakalım bu kablo çok uzun. Kamera takıyor. Kablo buradan geliyor. Ondan sonra şart tak. Böyle olmayacak. Görmesin. Ha. Şimdi bakalım. Evet. Şimdi taktım. Tamam.
Güzel. Bakalım. Böyle yani program. Okey. Açık. Boş. Açık. Güzel. Yani hepsi program çok güzel. Bakalım resimler nasıl? Ah. Kırmızı. İşte bu. Yani kamera bunu çevirecek. Baltıyor. Bas. Bakalım sıcak. Nerede o? Ah. Sileceğim ben şimdi.
Evet. Bak şimdi. Şimdi bu kamera daha yeni, ayar yapmadım. Ayar, tarih, saat çok önemli. Ondan sonra ölçü bakacaksın. Şekli böyle bu tarafta bir sağ bir sol tam olması lazım. Arabanın ön biraz aşağı yüksek olması, biraz aşağı ön olman lazım. Çünkü kazadan görme lazım. Yukarıdan gerek yok. Yukarıdan görmeye gerek yok. Önemli olan şöyle bir tane bu şekilde. O kaza tam yakalama lazım. Ondan sonra senin yanında sigorta form çok önemli. Sigorta kağıt mesela, bak bu çok önemli. Bunu olmazsa ceza ağır oluyor. Araç ehliyet lazım. Ruhsat. Ruhsat. Sigorta. Burada. Bunları mutlaka arabada dursun. Çok önemli. Kaybetmeyeceksin. Eğer kaza olunca bir kişi yardım olma lazım. Ne yapma lazım? Polise ara. İstersen söyle ki polis gelsin bana yardım et. Hani polis diyor ya, sen biliyorsun yap böyle hani kavga etme, form doldur, kim hata kim kaza onu yaz. Ama işitme engelli okuma yazmayı bilmiyor ki. Anlamıyor. Yani cümle anlamıyor. Belki o adam kandırabilir. Yalan yapardı. O yüzden mecbur. Yani tercüman çağır gelsin istersen polis. En iyi kısa bir. Polis gelsin, form doldur. Anladın? Bu biliyor. Bakıyor bakıyor kim hata var. Söyleyecek bende kamera var.
Ondan sonra helikopter gitti. Ondan sonra polis söyleyecek bende kamera var. Aa, süper, tamam, problem yok. Polis diyor sen bana WhatsApp gönder. Tamam. Ondan sonra o kamera kaza var ya, onu kopyala gönder. Zaten saat tarih yazı var. O çok önemli. Anladın mı? O mutlaka, o olmasa var ya, kamera olmasa polis kararsız. Ya dedi kim yanlış bir soru. Adam ya bu duymuyor ya, ben konuştum duymuyor. Ben diyorum dikkat et, dinlemedi kaza. Anladın mı? Şu önemli. Yani kamera çok pahalı. Ne para? Para değil. Önemli olan maddi. Ondan hani sıkıntı olmasın. Bakma. 1000 lira da ver, 1500 lira ver istersen. Tak tamam bitti. Kaza ceza gelmesin. Artık soruşturmak yok. İfade yok. En güzel kamera var yeter. Kafa rahat. Artık problem olmayacak. Kızım. Tamam. İşitme engel mutlaka kamera. Araç kamera mutlaka almalısın. Araba eski olsun, yenisi olsun fark et. Ama kamera özelliği güzel. Gece karanlık görmüyor ya. Onu görme lazım. Arka kamera, ön kamera. Yani masrafı ne kadar 500 2000 o adam yapar. Ben tek ön kamera. Bu araba park sensörü var. Ses var. Benim cihazım var. İşitme engeller bazı arkadaşları duymuyor. Araba geri arka var. Yani hata yapar veya çarpabilir. Sen de o teyp onlara yenisini al tak. Görüyor kamera arka var. Görüyor. Böyle sağ sol ön kamera. Hep içinde. İki tane kamera. Bir ön var bir arka. Ben de ondan aldım. Kaç para aldım? 1800 falan almıştım önceden. Araba bu değil. Eski araba. Ben almıştım ama çok güzeldi. Sattım sonra aldım. Bunlarda kamera yok. Park sensörü var ama kamera yok. Mecburi aldım düşsün. Artık büyük problem yaşamazsın. İnşallah. Tamam. Herkes izlediği için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.